Erdal Bey hoş geldiniz.
İyi yayınlar Çiğdem.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi öncelikle sondan bir başlayalım mı? Yani 3 gün sonra ilk kez Cumhurbaşkanı Erdoğan AKP'nin grup toplantısında konuştu. Albayrak'ın istifasına ilişkin de sağlık sebeplerinden dolayı görevinden af istedi. Affını istedi. Biz de kabul ettik diyor. Teşekkür ediyor. Ama sonrasında bu ifadelerin içerisinde bilmiyorum bir okuma yapılacak bir şey var mı ama sonrası önemli. Mesela şunu görüyoruz. Diyor ki Lütfi Elvan'ı atamış olduk. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bu değişim de bir yandan hani olumlu olarak etkiledi gibi bir ifadesi var. Piyasaya iyi mesajlar vermeye çalışıyor ama faiz sebep enflasyon neticedir söylemini de terk etmeden. Haliyle bu iş nereye doğru gidiyor? Biz bugünkü bu sözlerden ne anlayabiliriz?
Şimdi piyasalar çok iyi tepki verdi Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından sonra.
Evet.
Bunu hem yeni bakana hem de yeni Merkez Bankası Başkanı'na kuvvetli bir siyasi destek mesajı olarak algıladılar. Ve o yüzden bir beklenti daha da büyüdü şu anda.
Hı hı.
Yani 19 Kasım'da Merkez Bankası'nın yapacağı toplantıda önemli bir faiz arttırımı geleceği, işte Lütfi Elvan'ın dün bahsettiği istikrar, öngörülebilirlik, Sayın Cumhurbaşkanı da bunu söylüyor. Bütün bunları söyleyince piyasa zaten böyle bir şeye açtı açıkçası. Böyle bir iyileşme bekliyordu, istiyordu. Bunlar gelince bu tür açıklamalar gerçekten yükselmeye başladı. Bakıyorum şimdi 7.88-86 dolar.
Evet, uzun bir süredir görmüyorduk biz bu 7'yi vesaire. Hep 8 üzerinden konuşuyorduk değil mi?
Aynen öyle. Ama yani dün de biliyorsun aynı şey oldu. 8'e kadar inmişti. Ondan sonra yeniden çıktı filan. Bu artık hassas, habere çok duyarlı bir piyasaya girdiğimizi gösteriyor bence. Şu şeyi piyasanın bu işe aç olduğunu, beklentileri yükseltmeye çalıştığını da şuradan anlıyorum. Biraz önce sen söyledin, Cumhurbaşkanı açıklamasında faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur'u tekrarladı.
Ne yapacağız şimdi o zaman? Bir yandan iyi mesajlar, olumlu olarak algılanan, hani satın alınan mesajlar mı diyebiliriz?
Evet.
Evet, piyasa açısından öyle ama bu da bir yandan sanki faiz indirimi olmayacak gibi bir soru işareti de getiriyor akla.
Yok, bence piyasa artık, yani Sayın Cumhurbaşkanı Bunu hep söylüyor, yine söylüyor gibi bir hava içerisinde. Ama asıl olarak seçtikleri şeyler öngörülebilirlik vurgusu, işte enflasyonu azaltmak için faizlerle biraz oynamak gerekiyor sözü.
Hı hı.
Yani bütün aslında konuşmanın içinde birbiriyle çelişiyor.
Evet.
Ama piyasalar bunun kendilerine iyi gelen tarafını alıyor açıkçası. Ve Merkez Bankası'nın arkasındayım demesi özellikle atacakları adımlarda arkasındayım demesi de şu tedirginliği gösteriyor. Tamam, Naci Ağbal gerekeni yapar belki ama Erdoğan önler, Cumhurbaşkanı önler bunu diye bir tedirginlik vardı. Sanıyorum o kendisine iletilmiş ve böyle bir mesaj vermesi istenmiş ki bu mesajı veriyor. Ama özünde Sayın Cumhurbaşkanı'nın ekonomik anlayışında bir değişiklik olmadığında yine o meşhur faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur sözüyle yine görüyoruz. Ama belli ki
Hı hı.
bir süre böyle gidecek. 19 Kasım'da yine aynı şey geçerli. Bir test yapılacak. Piyasa yeterince adım atılacak mı, atılmayacak mı bunu görecek.
Bir nevi aslında şunu anlıyorum. Lütfi Elvan'a da, Naci Ağbal'a da, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamalarına da verilen kredinin bir tarihi var. 19 Kasım. Oradan sonrası müsbet menfi değil mi? Bakalım ne olacak ona.
İlk tarihi bu.
İlk tarihi.
Yani belirleyici değil ama bu testlerden geçecek. Çünkü piyasanın bunu test etmesi de normal. Şimdi belki iyileşmek istiyor ama geçmişteki uygulamalar var. Bir sürü yapılan yanlışlar var. Bu yanlışlardan dönülüp dönülmediğine inanabilmek için eyleme bakacak. Zaten sabah biliyorsun BDDK'nın bir açıklaması oldu, düzenleme.
Evet.
İşte sonra 19 Kasım. Bu aşama aşama gidecek ama en ufak bir şeyde yeniden bozulma ihtimali, yani kırılgan bir haldeyiz açıkçası. Ama şu anda yön iyileşmeye doğru, piyasanın tavrı bunu satın almayı gerektiriyor.
BDDK'dan bahsetmişken belki birkaç cümle daha yorum alabiliriz ondan. Bu nedir, ne anlamalıyız bundan diye. Yabancı bankalarla swap limitlerinde bir esnemeye gittiği belirtiliyor. Ne demektir bu? Yani ne anlama gelir? Şimdi swap deyince de haliyle rezervlerin durumu, kullanılması vesaire bunları da hatırlıyoruz ama biraz daha belki anlamak mı gerekiyor? Nasıl bir adımdır bu Erdal Bey?
Bu Berat Albayrak'ın politikalarından biriydi.
Hı hı.
Kurlardaki aşırı oynama için yabancılara suç buluyordu. Ve o yüzden de Türk lirası ve euro döviz swaplarını, yani bunlar karşılıklı birbirlerine depo ediyorlar. Türk lirasıyla doları.
Hı hı.
Sonra zamanı gelinde yeniden alınıyor belli bir komisyon karşılığında. Bunu sınırlamıştı çünkü işte yabancı geliyor, spekülasyon yapıyor, işte kurları yükseltiyor, sonra çekiyor gidiyor. Biz bunu önleyelim demişti Berat Albayrak ve bu piyasa dışı bir uygulama.
Evet.
O yüzden de piyasa çok karşı gelmişti. Şimdi onu ilk aşamasını biliyorsun Eylül'de faiz arttırdığı zaman normalleşme adımları olarak bir miktar gevşetmişti.
Doğru.
Ama piyasa devamının geleceğini düşünüyordu.
Evet.
Gelmedi bu. Yani Ekim ayında faiz kararı da bu da yapılmadı. Onun üzerine bir gerginlik olmuştu. Şimdi Naci Ağbal o adımları devam ettiriyor. Yine kademeli gidiyor belli ki.
Evet.
Merkez Bankası ve BDDK belli ki hemen açmayalım demiş Naci Bey'e. Kademeli bir şeyle gidiyor. Bu adımların, eğer bu işler normal, bu olumlu hava sürerse bu adımlar yavaş yavaş geriye alınır ve eskisi gibi tümüyle serbest bir sermaye hareketleri düzeni görebiliriz açıkçası. Ama belli ki bu aşama aşama gidilecek.
Bir başka dikkat çeken gelişme daha var ama belki de anlıyoruz ki siyasi durumdan çok da farklı düşünülmemesi gereken bir şey. Biz hep konuşuyorduk kıdem tazminatı, kıdem tazminatlarının tehlikeye girme ihtimali, bu esnek çalışmanın, belirli süreli iş sözleşmesiyle çalışmanın ne getirip ne götürdüğünü ve aslında ne götürüyor olduğunu konuşuyorduk. Bununla ilgili herkesin bir tepkisi vardı. Zaman zaman da soruyordum ya Erdal Bey size, ama bir risk değil midir aynı zamanda iktidarın kendisi için? Yani partilisi yok ki çalışanın, herkesin hakkı. Ama bir baktık bu torba yasadaki bu esnek çalışmayla ilgili iki madde geri çekildi. Bunun bir anlamı olsa gerek. Sadece seçimle ilgili bir beklentiden dolayı mıdır? Ve sizce son dönemde yaşanan bu kaostan, karışıklıktan bir bağımsız düşünmek mümkün müdür?
Yani bir temize çekme operasyonu yapılıyor bence. Berat Albayrak bu konuda çok kararlı ve ısrarlıydı.
Hı hı.
Kıdem tazminatı konusunda da öyleydi biliyorsun ilk önce. Kıdem tazminatı, tamamlayıcı sigorta, işte bu emeklilik şeyini azaltmak, yani bu konularda ısrar eden bir yapısı vardı ve Sayın Cumhurbaşkanı'nı ikna etmişti. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da yakın olduğu sendika başkanları, konfederasyon başkanları var. Kendisine iletilmesine rağmen bunu geri çevirmemişti. Kıdem tazminatını ama yine Cumhurbaşkanı geri aldırmıştı. Şimdi burada da Berat Albayrak gittikten sonra bu 25 yaş altı ve 50 yaş üstü bütün sendikaları rahatsız eden, ortak açıklamaya neden olan düzenlemeler geri alındı. Bir geniş kesimlerle Berat Albayrak'ın yarattığı tahribatı da biraz azaltıp yeniden barışmak istiyor benim gördüğüm kadarıyla Sayın Erdoğan ve Lütfü Elvan, Naci Ağbal şeyi de o kapsamda değerlendirmek gerekiyor açıkçası.
Bakalım bu taze kan işin siyasi boyutu açısından iktidar partisinde gerçekten bir can simidi de olacak mı böyle bir süreçte? Bir yandan da hep konuşuyoruz. İşte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimlerden çok bağımsız düşünmeyin bu yaşananları. Biraz da buna ilişkin bir ince ayar da yapılıyor gibi geliyor belki de, böyle yorumlar da duyuyoruz çünkü. Zaman zaman da konuşuyorduk sizinle bunun etkilerini. Bu arada bugün önemli bir toplantı vardı. Siz de o toplantıdaydınız. İzlenimlerinizi de sormak isterim. Çünkü biz haberlerini iletiyoruz. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözleri, biz tamamen bu ülkenin ekonomisini yönetebilecek en iyi kadrolara sahibiz şeklindeki yorumları ve başka diğer ekonomiye ilişkin yorumları kurmaylarıyla birlikte sizlerin sorularına da yanıt verdi. Nedir izleniminiz bugünkü bu ekonomi masası toplantısından? Biraz onu da sorayım.
Valla benim aldığım tepkiler, çevreden aldığım tepkiler bu toplantının çok olumlu karşılandığı yönünde. CHP'nin bu medyanın %90'ı 95'i iktidarın otoritesi altında gerçekten çok kötü bir sınav verirken CHP'nin kendi ürettiği raporları, bilgileri, görüşleri aktarmada sıkıntısı olduğu kesin. Bunun için değişik yöntemler denendiğini biliyoruz daha iyi anlatmak için. Ama bugünkü toplantının olumlu olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Öz olarak ekonomi masası kurulmuş durumda 2018'de. Bütün toplumsal kesimlerle görüşüp sorunları ve çözüm önerilerini tartışıyor. Bu Anadolu masası, Anadolu'ya ekonomi masası bu haftadan itibaren yeniden sırayla her tarafı gezmeye başlayacak. Sorun dinlemeye ve çözüm önerilerini CHP'nin anlatmaya çalışacak. Bu vesileyle bir toplantı yapıldı. Sayın Kılıçdaroğlu dörtlü bir strateji eşliğinde tüm sorunların bunun içine alınarak çözülebileceğini söylüyor ve ekibini de topladığı, gelen sorulara yanıt için ekibini de teker teker söz verdi. Özetle olumlu bir şey oldu.
Açıkçası tabii bir sürü soru gündeme geldi yapılan açıklamanın dışında ama strateji olarak bakıldığında açıkladığı strateji bence olumlu bir adım. Demokratikleşme, sosyal devlet, hakça bölüşüm, işte sürdürülebilirlik hepsinin iç içe girdiği, yani siyasetle ekonominin birlikte çözülebileceği bir şey. İlginç olan şeylerden biri Doğu ve Güneydoğu için bunu daha önce de söylemişti ama bunları demek ki tekrar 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 söylemek gerekiyor.
Hı hı.
Doğu, Güneydoğu Anadolu için oraya özel programlar yapılacağını, projeler üretileceğini, özel sektör gitmezse kamu özel sektör işbirliğiyle ama özel sektör yine yanaşmazsa kamunun buraya giderek özel projeler yapacağını ve istihdamı arttırmak zorunda olduklarını söyledi. Buna bağlı olarak Kürt meselesini ancak CHP çözer dedi. Bunun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün partilerin bu soruna katkı verecek milletvekilleri var. Bununla çözmek gerekir dedi. Ve bunu da ancak CHP yapar dedi. Diğer konularda da gerçekten uzman bir kadrosu olduğu kesin. Deneyimli bir kadrosu olduğu kesin CHP'nin. Bunlar ekonomi masasında da yer alıyor. Ama benim gördüğüm biraz daha update olunması lazım. Yani yeni gelişmeler ışığında yeni dil yaratarak belki bu işlerin yapılması gerektiği ne düşünüyorum açıkçası. Bunun için de daha genç ekiplerle takviyeler yapılmalı. Bu deneyimli yetkin kadroya deneyimli gençlerin takviyesi lazım. Bu yeni bir dil üretmekte de faydalı olacaktır. Daha geniş toplum kesimlerine daha yaratıcı çözümlerle gitme, kendini anlatma yolunda da daha yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Yoksa belki biraz daha somut projelere dönük, mesela bazısını anlattı Kemal Bey, teknoloji liseleri kuracağız diye.
Hı hı.
Bu çok önemli bir adım. Sanayi için de önemli bir adım. Bu arada benim önemsediğim başka bir şey oldu. Bu bazı yöneticilerin biliyorsun bu devlet hazine garantili projeleri kamulaştıracağız sözü olmuştu ve bu çok tartışılmıştı.
Evet. Evet, evet. Doğru.
Aslında daha önce de ben Kemal Bey'den bunu şey yapmıştım ama bugün de çok açık açık söyledi. Yani biz kimsenin hakkını yemeyeceğiz.
Bu projelerde maliyete bakacağız, makul bir kar oranına bakacağız ve bunu vererek kamulaştıracağız dedi. Yani eski sözden, kamulaştırma sözünden gidip kamunun gidip el koyması gibi bir şey çıkıyordu.
Evet.
Sonuç çıkaranlar olmuştu. Kemal Bey bu söylemi yumuşattı ve bence çok iyi yaptı. Çünkü bir yandan can ve mal güvenliğini sağlamamız lazım. Birinci strateji olarak hukuku, adaleti sağlamamız gerekir derken bir yandan da böyle cebri olarak bir harekete girme algısını bence yumuşatmış olması çok doğru bir adım. Evet, halkta çok önemli bir kesim bunların kamulaştırılmasını istiyor ama bu kamulaştırmanın kimsenin malına el koyarak olmaması gerektiği de açık. Bu konuya açıklık getirdiği için bir anlamda piyasa içerisinde bu işin çözümleneceğini ama bunun da haksızlık yarattığını ve çözümlenmesi gerektiğini söylemiş olması bence doğru bir şeydi. Bu tip şeylerde CHP'nin zaten üstüne yamanmaya çalışan o piyasa dışı, işte özgürlük dışı gibi şeyleri, algıları bence daha iyi anlatıp, daha fazla anlatıp üstünden temizlemesi ve ileriye dönük olarak gerçekten bu kadroların ekonomiyi de siyaseti de yöneteceğini daha fazla anlatması için bence ilk adımlardan biriydi ve bunun devam etmesi bence yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Çok mu uzun konuştum Çiğdem?
Yok yok, gayet iyi bir toparlama oldu bu konuyla ilgili. Bir yandan da şu çok önemli bence. İşte siz vardınız, başka önemli gazeteciler vardı, soru soran, yorumu olan, bu memleket için sözü olan insanlar vardı aynı zamanda. Onların da açıklıkla sözlerini, yorumlarını ifade ediyor olması ve bunun alıcısının o noktada olması bence kıymetli. Yani artık eleştiriler de şu anda çok önemli, katkı da sunabilecek her şey önemli. Çünkü neticede memleketin ekonomisini, insanların yarınını konuşuyoruz, geleceğin durumunu konuşuyoruz. İşsizliğin geldiği nokta değil mi? Gençlerin geldiği nokta, onların yaşadığı umutsuzluk, her şey aslında bunu sonlandırabilmek ve geleceğe daha umutla bakabilmelerini sağlamak için değil mi? O yüzden tüm adım atanların, bir şeyler yapmaya çalışanların, hangi partiden olursa olsun samimiyetle bunu masaya yatırmak isteyenlerin bence kıymeti vardır bu memleket için. Buyurun.
Bir de Kemal Bey'e gerçekten benim bürokratlığından beri tanıdığım bir kişidir.
Hı hı.
Yani çok az kişilere, bürokrasiden gelen insanlara kefil olunur.
Değil mi?
Benim kefil olacağım dediğim insanlardan biridir ve yardım etmek gerektiği çok açık. Yani söylem biçimiyle ilgili, başka şeylerle ilgili eleştiriler olabiliyor. Özellikle aydın kesimde bu eleştiriler fazla olabiliyor. Artı CHP gibi gerçekten Sayın Baykal da onu söylerdi. Yani yeni bir partiyi yönetmek kolaydır. Yani gelin de bu partiyi bir sürü dengeyi yönetin diye. Gerçekten çok farklı dengelerin oluştuğu bir yer. Bunun için birlikte tutmak için ve ileriye götürmek için fazlaca çabalıyor ve samimi çabalarında. Mesela Kürt sorunu konusunda da bence çok samimi.
Hı hı.
Yani sadece politika yapmak için söylemediğini ben geçmişten beri biliyorum.
Hı hı.
Ekonomide de aynı şey. Piyasaya inancı, kurallı piyasa ekonomisine inancı aynı şekilde ben bildiğim için, ama bunu daha geniş kesimlere anlatmak gerekiyor ve bu toplantıların bence yapılması gerekiyor. Kendilerini daha iyi anlatmaları şart, çünkü önceden gelen özellikle belirli liberal ve aydın kesimlerde bir ön yargıda olduğu için daha fazla kendilerini anlatmaları, her kesime gidip anlatmaları bence şart.
Ve gençlik vurgusu da orada az evvel yaptınız ya, önemli. Bu dilin oluşturulmasında gençlerin, genç bilenlerin de aynı zamanda katkıları elbette ki önemli.
Kesinlikle alınmalı.
Hemen şu birkaç dakika içerisinde günlük verilere ilişkin, daha doğrusu Eylül'ün verilerine ilişkin birkaç not daha düşeyim. Siz de yorumlarınızı iletirsiniz bize efendim. Çünkü Eylül'deki bu cari açığın durumuna dair bir bilgi var. 2.364 2364, yanlış da söylüyor olabilirim, özür dilerim.
2 milyar 364 milyon dolar oldu.
Aynen öyle. <laughs> Ben dil bölümünü seçmiştim Erdal abi, o yüzden <laughs> gerçekten şu matematikten çektiğim hiçbir şeyden çekmedim ama evet, bu kadar açık vermiş durumda. Ama geçen sene Eylül dönemi için böyle değildi. Tam tersi fazla vermişti cari işlemlere baktığımız zaman. Bunu nasıl okumak lazım ve bir de rezerv kaybında da bir düşüş var ama okumaya korkuyorum <laughs> gerçekten. Sizinle önce konuşurken daha net söylüyordum ama nedense şimdi. Buyursunlar efendim, yorumlarınızı alayım.
Ya o kadar doğal ki hepimiz takılıyoruz aynı şeyde, yani onunla ilgisi yok.
Evet.
Cari açık beklentilerin biraz altında geldi. Bu piyasayı sevindirmiş gözüküyor. Sanıyorum anketlerde 2,5 milyar dolar civarında bir cari açık bekleniyordu. Bunun biraz altında gelmiş olması biraz sevindirdi ama bunlar yüksek rakamlar.
Hı hı.
Daha 2 ay önce açıklanan yeni ekonomik program zaten hedefler hemen şaşmıştı. Bunlar bu şaştığını da gösteriyor.
Tüm bunlar bir yandan da baktığın zaman son günlerde konuştuğumuz Lütfi Elvan, Naci Ağbal, bunların kişiliklerinden, yetkinliklerinden bağımsız olarak, Tayyip Erdoğan'dan da bağımsız olarak çok zor bir tabloyu aldıklarını da gösteren rakamlar ve bu bozulmanın bir süre daha devam edeceği de açık. Bu işlerin yani çok zor olacağı açık açıkçası.
Hı hı.
Çok radikal değişiklikler olmadan, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ekonomi anlayışı değişmeden piyasalar günlük olarak sevinir, bir gün sevinir, bir gün üzülür, bir ileri bir geri. Bu hareketlerden de piyasa biliyorsun kâr ediyor. Hem olumlu giderse hem olumsuz giderse.
Evet.
Onun için onlara hareket olsun ama ülke için hala ne kadar bir soluklanma borusu açılsa da pek umutlu şeyler söylemek için çok erken gibi gözüküyor.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz yorumlarınız için. Hatta benim hatalarıma <laughs> rağmen bu yorumları net olarak anlamış olduk. Çok teşekkür ediyoruz Erdal Bey. Sağ olun.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Sağ olun.